Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda duyusal şişelerin öneminden bahsedip ardından yapılışına geçeceğiz. Kıymetli anneler, babalar, Maria Montessori'ye göre çocuklar bilgileri doğrudan zihinleriyle değil, duyuları aracılığıyla kazanırlar. Bu doğrultuda Montessori etkinlikleri arasında duyusal aktiviteler oldukça fazladır. Duyusal şişeler ise faydalı bir etkinliktir. Bu etkinlik çocuklarımıza ne kazandırır sorusuna gelecek olursak, duyusal becerilerini geliştirir, hazırlanan duyusal şişe türüne göre görsel, işitsel, dokunsal duyularında gelişme sağlar, şişeleri kavrama sırasında ince motor gelişimlerini destekler, bebeklerde kavrama yetisi ile birlikte 3 ay ve sonrasında yapılabilir. Hemen hazırlayabiliriz. Burada pet şişelerimiz var. İçlerini su ile doldurdum. İçerisine farklı materyaller ekleyeceğiz. Siz de evinizde dilediğiniz gibi bu materyalleri zenginleştirebilirsiniz. Hemen başlayalım. Boncuklarımız, pullarımız, pomponlarımız var. Nohut, mercimek de olabilir, baklagiller. Sim ekleyelim.
Siz bir şişe de yapabilirsiniz. Evet, ikinci duyusal şişemiz de hazır. Evet, son olarak üçüncü duyusal şişemiz de hazırlandı. Oldukça renkli gözüküyor. Siz de evde çok kolay bir şekilde duyusal şişeler yapabilir, çocuğunuzun gelişimine katkı sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.